Evinizi akıllı eve nasıl dönüştürebilirsiniz? Bunun için komple bir akıllı ev sistemi satın almanıza gerek yok. Küçük pratik eklemelerle evinizi akıllı eve dönüştürmeniz mümkün. Bunlara güzel bir örnek de bugün inceleyeceğimiz Meross'un MSS425F isimli dörtlü akıllı prizi oluyor. Herkese merhaba, ben Cenk Tarhan. Evet, bugün akıllı ev sistemleri için güzel bir örneğe yakından bakacağız. Evinizi akıllı eve dönüştürmek aslında sandığımdan çok daha basit. Küçük çözümlerle adım adım evinizin ihtiyaçlarına cevap verecek şekilde düzenleyebiliyorsunuz. Mesela basitinden bir akıllı ampul satın alarak odanızın ışığını duvardaki elektrik anahtarına dokunmadan uzaktan açıp kapayabilirsiniz. Bununla uyumlu bir sensör satın alarak odaya adımınızı attığınız an ışığın açıp kapanmasını sağlayabilirsiniz. Bu sensöre bir akıllı kamera bağlayarak sensör odaya attığınız adımı algıladığı an kameranın kayda başlamasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca bir akıllı alarm satın alarak aynı zamanda alarm çalmasını da öyle. Daha bunun gibi pek çok çözüm var. Sadece ihtiyacınızı belirlemeniz yeterli. Bugün yakından bakacağımız cihazda akıllı bir uzatma priz. Üzerinde dörtlü priz bulunuyor. Ayrıca ucunda 4 adet de USB girişi var. Böylece hem bu prizlere bağlayacağınız 4 farklı cihazı aynı zamanda 4 adet USB üzerinden bağlayacağınız cihazı tek noktadan kontrol etmenize yarıyor. Peki bu kontrolü nasıl sağlayacaksınız? Oldukça kullanışlı bir uygulaması var. Google Play Store veya iOS uygulama marketi üzerinden Meross isimli bu uygulamayı indirip birkaç adımda prizin kurulumunu tamamlayabiliyorsunuz. Böylece üzerindeki prizlerin ve USB girişlerinin kontrolünü eline alıyorsunuz. Bu sayede prize dokunmadan uygulama üzerinden ister evden ister dışarıdan prizleri tek tek açıp kapatabiliyorsunuz. Elbette bu şekilde prizlere bağlayacağınız cihazlarınız da öyle. İsterseniz bunu sesli olarak yapmanız da mümkün. Uygulamanın Amazon Alexa ve Google Assistant özelliği de var. Böylece seslenerek de prize takılı her cihazı istediğiniz yerden açıp kapatabiliyorsunuz. Kullanımı oldukça pratik ancak bu prizin tek önemli özelliği bu değil. Priz aynı zamanda aşırı gerilim koruma özelliğine de sahip. Bu sayede özellikle evden uzakta olduğunuz zamanlarda ona bağlayacağınız cihazlar konusunda da içiniz rahat oluyor. Cihazın üzerinde her bir priz için ayrı yeşil ledler konumlandırılmış. Bunların yanması hangi prizin çalıştığını size gösteriyor. Ancak eğer rahatsız olursanız, ki priz görünür bir yerde rahatsız da edebiliyor, kapatmanız da mümkün. Bunun için uygulama ayarlarından ledler kısmına erişmeniz yeterli olacak. Buradaki anahtarları kapatarak ledleri kapatabilirsiniz. Evet, sonuç olarak Meross MSS425F isimli bu priz işini gayet iyi şekilde yerine getiren bir cihaz olmuş. Pratik uygulaması sayesinde kolayca kurup kullanabiliyorsunuz. Bu tip cihazlarla rahatlıkla evinizi akıllandırabilirsiniz. Yani komple akıllı ev sistemleriyle hazırlanmış bir ev satın almanıza gerek yok.
Küçük ancak etkili çözümler. Meross'ta daha bunun gibi çok sayıda akıllı cihaz yer alıyor. Onlara da bakabilirsiniz. Bu cihazın fiyatı ise 899 lira şeklinde. Tek tek akıllı priz alsanız kuvvetle muhtemel bu fiyatın üzerine çıkarsınız. Elbette onların da avantajı farklı yerlere konumlandırma olanağı tanınması. Ancak daha uygun fiyatlı uzatma kablosu şeklinde çoklu priz seçeneği sunan modeller de var. O nedenle fiyatını biraz yüksek bulduk. Elbette bu noktada seçim sizlerin olacak. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu noktada seçim her zaman olduğu gibi yine sizlerin olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Cenk Tarhan. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.